Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere sadece 4 bezeyle yapmış olduğum harika bir baklava tarifiyle geldim. Gerçekten çok basit, bir o kadar da lezzetli harika bir tarif oldu. Misafir sofralarını, bayram sofralarını, iftar sofralarını süsleyecek hem basit bir o kadar da lezzetli harika bir tarif oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Bir su bardağı suyumu yoğurma kabına alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bu vermiş olduğum ölçülerden tam bir tepsi baklava çıktı arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi malzeme listesini katlarıyla çoğaltarak daha fazla baklavalar yapabilirsiniz. Malzemelerim üzerine 2 adet yumurtamı ekledim. Yarım çay kaşığı tuzumu ve 1 yemek kaşığı beyaz sirkemi ilave ediyorum. Ben bu tarifim için toplamda 1 çay kaşığı olacak şekilde kabartma tozu ilavesi yaptım. Kabartma tozunu ilave ettikten sonra sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerim üzerine unumu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlayacağım. Ben bu tarifim için toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar eklemeye özen gösterelim. Hamurum koyulaşana kadar spatulamla karıştırıyorum. Koyulaştıktan sonra kalan unumu ilave edip elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam edeceğim. Bu tür hamur işlerinde her zaman söylediğim gibi hamurumuzun içerisine konulan malzeme kadar da yoğrulması çok önemli. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, kalan unumu ilave ettikten sonra spatulamı çıkarıp elimle güzelce yoğuruyorum. Gerçekten dakikalar içerisinde yapabileceğiniz çok basit bir o kadar da lezzetli, kat kat kabaran harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Evet, hamurumu leğenimde güzelce toparladım. Tekrardan tezgahıma aldım. Güzel bir kıvam olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Tatlımın şerbeti için 4 su bardağı toz şekeri tencereme aldım. 4,5 su bardağı suyumu içerisine ilave ettim. Güzelce karıştırıp bir ince dilim limon ilavesi yaptım. Şerbetim kaynadıktan sonra 20 dakika kısık ateşte daha kaynatıp soğumaya bıraktım. Videomu uzun tutup sizi bunaltmamak adına şerbet yapımını göstermedim. Diğer tatlı tariflerimde şerbet tarifi var. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle bir 10-15 dakika dinlendirdim. Dinlendirmiş olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. 4 eşit parçaya bölüp 4 adet beze oluşturuyorum.
Ben bugün bu hamurla kolay baklava yaptım arkadaşlar. Bu hamurum tam garantili harika bir hamur tarifi. Bu hamurla dilediğiniz baklavayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, bezelerimi oluşturdum. Unlamış olduğum tabağıma alıyorum. İlk yapmış olduğum bezeden başlayarak hiç bekletme yapmadan açma işlemine başlıyorum. Ben hamurumu açmak için buğday nişastası kullandım. Siz dilerseniz mısır nişastası da tercih edebilirsiniz. Evet, hamurumu tezgahıma alıyorum. Bol bol nişasta ilavesi yaparak hamurumu açma işlemine başlıyorum. Hamurumuzun çok fazla açılmasına gerek yok arkadaşlar. Fırın tepsisinden bir tık büyük olması yeterli. Hamurumu açarken öncelikle kenar kısımlarına basmaya özen gösteriyorum. Hamurumun her tarafının eşit şekilde açılmasına dikkat ediyorum. Evet, hamurumun bu kadar açılması yeterli. Açmış olduğum hamurumun üzerine bol bol nişastamdan serpiyorum. Bu şekilde elimle her tarafına güzelce yayıyorum. İçerisinde topaklanma kalmaması için mutlaka bu şekilde yapalım. Sonrasında bir rulet yardımıyla iki tarafından olacak şekilde böyle çizikler atıyorum. Çizikler atmış olduğum hamurumu şekilde görmüş olduğunuz gibi katlamalar yapıyorum. Hamurumun nişastasız kısımlarına tekrardan nişasta ilavesi yapıyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi katlayıp bir kenara alıyorum. Hamurumuzun son kısmını iç tarafına gelecek şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Orası biraz dar olduğu için şeklinde bozukluk olmaması için bu şekilde hamurumun baş kısmını iç tarafa gelecek şekilde katladım. Sonra diğer taraflarını da katlayıp bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sizinle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak bunun gibi birçok baklava tarifim var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken hamurlarımı yapmaya devam ediyorum. Şekilde görmüş olduğunuz gibi katlamalar yapıyorum. Nişastası az olan bölümlerine tekrardan bol bol nişasta ilavesi yapıyorum. Gerçekten yapımı çok kolay. Tek tek açılan baklava yufkaları kadar incecik, kat kat kabaran harika bir lezzet oldu. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, bütün hamurlarımı yaptım, hazırladım. Şekilde görmüş olduğunuz gibi ilk açmış olduğum bezeden başlayarak öncelikle böyle elimle bası uyguluyorum katlarının kaybolmaması için. Sonrasında merdanemle hafif hareketlerle açma işlemine başlıyorum. Hamurumun her tarafının eşit kalınlıkta olması için mutlaka çevire çevire açmaya özen gösteriyorum. Videom çok uzun oldu biliyorum. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Fakat bütün püf noktalarını görmeniz adına biraz videomu uzun tuttum. Evet, şekilde görmüş olduğunuz gibi her tarafının eşit kalınlıkta olmasına dikkat ederek hamurumu güzelce açıyorum. Ben baklavamın içi için ince çekilmiş ceviz kullandım. Siz Antep fıstığıyla, fındıkla da yapabilirsiniz. Evet, hamurumu açtım, hazırladım. Şu şekilde tepsimin izi çıkması için bu şekilde tepsimi çevirdim. Kenarlarından rulet yardımıyla kesiyorum. Kenarından çıkan parçaları da içerisine koyacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde israf etmiyoruz. Hamurlaşır, içerisini çekmez diye düşünmeyin arkadaşlar. Gerçekten son halini göreceksiniz. Kat kat kabaran harika bir tarif oldu. Evet, kesmiş olduğum hamurumu bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Kenarından çıkan fazlalık hamurları da yine aynı şekilde küçük küçük parçalar halinde kesip tepsimin içerisine yerleştireceğim. Bu baklavamızı yapıp hemen tüketebileceğiniz gibi piştikten sonra soğuyan baklavayı üzerini güzelce naylonla kapatıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp oda ısısında bir saat bekletip şerbetle buluşturup dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Bayrama yakın zamanlarda temizlikle uğraşıyoruz biz ev hanımları. Bayrama çok yoğun bir şekilde hazırlandığımız için tatlımız yetişmeyebilir. Vakit buldukça böyle yapıp buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Evet, ikinci hamurumu da aynı şekilde kestim. Kenarından çıkan parçaları bu şekilde yerleştiriyorum. Ortasından kesmiş olduğum hamurumu da yine aynı şekilde güzelce yerleştiriyorum.
4 adet beze ile yaptım arkadaşlar. 2 adet bezemi bu şekilde hazırladım. Hazırlamış olduğum tatlımın üzerine ince çekilmiş cevizimi ilave ediyorum. Ben 1,5 su bardağı kadar ceviz kullandım. Siz Antep fıstığı, fındık da tercih edebilirsiniz. Evet, cevizimden bu şekilde bol bol serpiyorum. Sonrasında kalan 2 adet hamurumu da aynı şekilde açıyorum. Üzerine yerleştireceğim ve tatlımı bitireceğim. Evet, tatlımı yaptım, hazırladım. Bu şekilde kesme işlemine geçiyorum. Ben tatlımı keserken böyle bir aparattan yardım aldım. Siz bıçakla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Bu tatlı kesme işlemlerinde, kurabiye süsleme işlemlerinde çok başarılı olduğum söylenemez açıkçası. Elimden geldiği kadar hepsini eşit şekilde kesmeye özen gösteriyorum. Ben baklavamı yağlamak için 125 gram tereyağı kullandım. İçerisine yarım çay bardağı da sıvı yağ ilavesi yaptım. Kesmiş olduğum baklavalarımın üzerine böyle bol bol serpiyorum. Tekrar kesme işlemi yapacağız. Fakat böyle yağ ile buluşturduğumuz zaman kesme, şekillendirme işlemi daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu da size bir püf noktası olsun. Evet, yağımdan bol bol her tarafına güzelce döküyorum. Yağlamış olduğum baklavalarımı tekrardan kesme işlemine devam ediyorum. Tam da bu işlemi yaparken fırınımı açtım arkadaşlar. 180 derecede ısıttım. Tatlımı sıcak fırınıma gönderiyorum. 180 derecede 20 dakika kadar pişirdim. Sonrasında fırınımın derecesini 200'e aldım. 200 derecede 20 dakika daha pişirdim. Benim baklavam 40 dakikada pişti arkadaşlar. Yine her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, yağlamış olduğum baklavalarımı bu şekilde kare kare kestim. Sonrasında bıçakla üçgen form vererek kesme işlemine devam ediyorum. Ben baklavamı bugün bu şekilde kestim arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Uzun şeritler halinde de kesebilirsiniz. Sadece kare olarak da kesebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Evet, bütün tatlılarımı bu şekilde kesip hazırlıyorum ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Yine söylüyorum, 180 derecede 20 dakika pişirdim. Geri kalan 20 dakikada da fırınımın derecesini 200'e ayarladım. Kesmiş olduğum baklavama tekrardan yağ ilavesi yaptım. Ara katlarına güzelce geçmesi için. Ve bakar mısınız sevgili arkadaşlar baklavamın güzelliğine. Bir tepsi dolusu harika bir baklava tarifi oldu. Şu şekilde ara katlarını da göstermek istiyorum.
Fırından çıkarmış olduğum ilk sıcaklığı geçmiş olan tatlılarımla soğuk şerbetimi buluşturuyorum. Gerçekten rengi, dokusu, kıvamı inanın muhteşem oldu. Kat kat kabaran, pul pul dağılan harika bir baklava tarifi. İnanın tüm samimiyetimle söylüyorum. Gözünüz kapalı hiçbir şekilde tereddüt etmeden yapabileceğiniz çok basit bir o kadar da lezzetli harika bir tarif oldu. Evet, tatlımı şerbetimle buluşturdum. Şöyle bir 20-25 dakika dinlenmesi için bırakıyorum. Dinlenmiş olan baklavaların üzerine böyle toz antep fıstığıyla süslemeler yapıyorum. Siz dilerseniz Hindistan ceviziyle de süslemeler yapabilirsiniz. Hatta hiç süsleme yapmadan bu şekilde de tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oldu. Evet, bütün tatlılarımı süsledim. Görüyorsunuz gerçekten görüntüsü muhteşem. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. Şu şekilde baklavamın iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Baklava yapmayı bilmeyenlerin bile gözü kapalı yapabileceği çok basit bir o kadar da lezzetli harika bir tarif. Şu şekilde baklavamın ara katlarını da göstermek istiyorum. Ve siz baklavalarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.